Genelde haber sitelerinde görürüz. İşte haberin başlığı vardır ve yazılar başlarken yazıların ilk harfi büyük olur. Atıyorum işte Paris'te geçen bir olaydaki P harfi daha büyük olur diğerlerine göre. İşte C S S'te de böyle bir sözde öğe var. First letter diye. Yani ilk e, harfi seçen bir sözde öğe. Örnek vermek gerekirse benim de burada bir tane H üçüm var, haber başlığım, bir de paragrafım var. Uzun iki tane yazı yazdım buraya. Buradaki lorem ipsum'daki ilk harfi seçmek için first letter e, sözde öğesini kullanacağım. P etiketimi seçtim. Yine iki tane iki nokta first letter dedikten sonra burada isterseniz yazısının rengini kırmızı yapıp bir anlayalım ne olduğuna. Şöyle biraz daha büyüteyim. Gördüğünüz gibi e, paragraf etiketimin ilk harfi ne ise onu seçti ve yazısının rengini kırmızı yaptı. Tabi bu genelde fontunu büyütmekle başlıyor bu olay. Örneğin fontunu büyütmek istersek font size dememiz yeterli. Örneğin elli piksel ya da altmış piksel yazabiliriz. Sadece bu ders için şu an bunu yapıyoruz. Tabi burada görünüm olarak kötü gözüküyor çünkü daha birçok C S S uygulanabiliyor bu, e, görüntüyü düzgün şekilde yansıtabilmek için. Şu an bunlara girmeyeceğim. Sadece böyle bir sözlü öğenin olduğunu bilmenizi istedim. First letter seçtiğimiz etiketteki ilk harfi seçip stil işlemi uygulamamızı sağlıyor.